Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çocuğum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Birlikte mangala oynuyoruz.
Mangala oynuyoruz. Gösterirsem şöyle bir mangal.
Şöyle.
Bu da taş arkadaşlar.
Evet. Ee, e, kaybolmuştu.
Bu da taş. Kaybolmuştu o yüzden. Biraz bunu böyle size gösteremez miyiz? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakikanızı alacağım. Bir kamera ayarı, ayarı yaptık. Bir deneme yaptık da. Ups ups ups.
Olmadı. Olmadı.
Ups, bekleyin arkadaşlar. Please, özür dilerim. E, please lütfen. Neyse arkadaşlar, ben İngilizcem çok iyi değil. Neyse. Şimdi kim başlıyor?
Mehmet.
Le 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 sa. Sen başlıyorsun. Oyna. Her her tarafta dört taş var arkadaşlar, haberiniz olsun. Her kutuda, her çukurda bir taş var, haberiniz olsun. Yani oyna. Az önce biz e, buz kırma oyunu çektik. Buz neydi?
Buz kırma.
Oyun, oyunu çektik. Az önce. Hey, le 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 sa le. Bakalım çift mi? iki, üç, dört, beş.
Çift değil.
beş. Çift değil. Ha, oyna.
Ona hiç, ona hiç dokunmadım çünkü.
Yani iki videoda aynı üst giymiş olabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü daha iki dakika önce çektik bu videoyu.
Evet. Daha yeni çektim.
Sular geliyor Mina. Bir dakika arkadaşlar, Mina suyu kapatsın. Mina suyu kapat. Sular zaten kesik arkadaşlar. Şimdi sular geldi.
Ama daha yeni geldi yani.
Yeni geldi.
<laughs>
Yani geliyor herhalde, böyle az az geliyor şu an. Ha, sen oynadın mı?
Bence de olmadı.
Oynamadın. Oyna o zaman. Ay, bekle. Le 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 sa. Ben de sıra, bak buraya geldi.
Koy.
Gideceğim
Koy.
Döndür le. Yok, onu oynamayacağım.
Oraya da koyayım.
Şimdi durun arkadaşlar. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz.
sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaç taş var? iki, iki. Çift olmuyor.
Ben de.
Bunu mu oynasam? Burada kaç taş var? Bir daha bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de şuraya geliyor.
Evet.
Orası çiftse var ya.
Ben koyacağım.
Bakayım. Bir sayar mı?
Ben, ben sayayım mı?
Gel buraya koy buraya.
Yok yok.
Bak bu yanlış sayıyor ama bence.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on, on bir. Bir versen ben de bir sayayım.
on, on. Bu dokuzdu, bu da on.
Tamam bir ver ben de sayacağım canım benim.
Hayır.
Mina.
Bir tane alacaksın gördüm.
Bir bakayım sayacağım ha. Allah'ım. Dur sayalım.
Aşağı. Ama ben saydım ha.
Ben bir daha sayacağım. Sen sanki bir yanlış saydın.
O.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dediğim mi?
Bayılacağım. Aklımda bir hamle var.
Ben de.
Bir hamle var aklımda. Şimdi ben, bende sıra şu an.
Bunu kullanacağım.
Şu an sıra bende Mina.
Ben de oynamadım ki. Sen saydın.
Ay ben oynamadım. Saydım ama oynamadım.
Efe sen az önce sen oynadın.
Buraya attım ya bu. Bunu sonra çektim buraya geldi.
Ha.
Buradan bir daha çektim ya. Biraz bana doğru çek.
Çekemem.
Oyna hadi.
Oynayacağım.
Yine çok yanlış yapıyorsun.
Çok doğru yapıyorum.
Yanlış yapıyorsun ha.
Çok doğru yapıyorum.
Yapmıyorsun. İki tane koydun. İki tane koydun oraya.
Ha? Hayır, bir tane burada vardı.
İki tane koydun.
Burada vardı.
İki tane koydun Mina.
Burada vardı. Valla.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Tartışma yok arkadaşlar. Yine kendi tarafına geldin. Hı, iki. Oyna.
Yok. Şimdi bunu kullanmayacağım. Yok, ben de bunu kullanacağım. Yine yavaş yavaş geçeceğim.
Elinde var, oyna. Hani istiyorsan.
Bunu mu oynasın?
Koy.
Oyna. Ee, yar yar yar.
Hı.
Boş kutu.
Hayır.
Mina hayır. Oyun böyle canım benim.
Bu da olmaz.
Ya hadi oyna. Ya, ya,
Bunu koyacağım.
ya.
Sonra sana basarız.
Sabır. Hey. Geçen yıllar ilerle yar.
Hadi ben de.
Geçen yıllar elimdendir. Ya ben bunu yenerim bunlar. Yani bir şey yok. Anladın mı arkadaş? Ya. Bunu yenmekte bir şey yok ha. Oyna. Yar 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 yar.
Tamam ben.
Dur ben de. Ya da dur bir dakika bunu ben at, ben senden bir şeyini almayacağım senden.
Hayır.
Koy onu.
Hayır.
Oynamayacağım. Koysana mı? Ha şimdi oyna. Hadi ya.
Paranı vermedin mi?
Ha bir de oynayayım değil mi? Oyna.
Oynamadım.
Buraya koydun mu? Koymuşsun. Elinde var haç sanki. Aç bir elini. Hı. Hadi.
Yok yanlış yaptım.
Anladınız.
Hile yaptım.
Ya yapmadım. Oyna.
Hile yaptım.
Hile yapmadım, oyna hadi ya. Arkadaşlara planımı anlattınız dedim. Anladınız değil mi planımı? Anlamışsınızdır siz. Hadi. Oynasana mı? Sen de sanki bir hile yaptın da bir şey olmaz. Canın sağ olsun. Hadi. De oyna. Geldi ya kanala. Hey yo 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 yo.
Zaten sen kazandın. Ben de.
Ha oralarda mı var sen daha? Tamam oyna.
Yeni sular geldi diye bir farklı sesler var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi. Ya ya ya.
Ondan sonra olmuyor yani.
Ver şunları.
Dur.
Benim kalemi koy.
Zaten anlaşıldı yani. Geldim yanımda.
Mina'yı kaç taşla yenmişim bakalım. Oho! Mina'yı sayıyoruz. Bir. Bir.
Acaba ben sayabilir miyim?
İki. Dur Mina başlayayım. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. Taşla yenmişim. Videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Yanlış. <laughs>
Bye bye.
Ay.
Üf, kapatamadım. Görüşürüz. Bye bye.